Herkese merhaba arkadaşlar. Günlük Magazin kanalıma hoş geldiniz. Yeni, yeni bir video ile yine sizlerleyim. Arkadaşlar yine Özge Yağız sosyal medya hesabından tatilden olan görüntülerini paylaşmış. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Özge Yağız çok güzel. Arka fondan çekilmiş fotoğrafta Özge Yağız'ın fiziğini görmek olur ve fanları Özge Yağız'ı çok beğenmişler. Çok güzel göründüğünü ve onu çok sevdiklerini söylüyorlar arkadaşlar. Bildiğiniz gibi Özge Yağız arkadaşlar yabancı ülkelerin birinde tatil yapıyor ve tatilden olan görüntüleri bizlerle sık sık paylaşıyor. Gittiği her şehirden bizlerle paylaşım yapan Özge Yağız çok güzel arkadaşlar. Sonunda kahve içerken de bir fotoğraf paylaşmış. Özge Yağız'ı çok seviyoruz arkadaşlar. Onun e, bu tatile çok ihtiyacı vardı. Gökberk Demirci ile olan ayrılığı onu çok üzmüştü. Ve şu an her şey çok yolunda görünüyor. Arkadaşlar e, eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı unutmayın. Sağ olun, görüşürüz.